Merhaba, yine çok güzel bir tarifle sizlerleyim. Bugün hep birlikte arkadaşlar kış kurabiyesi, portakallı kurabiye yapacağız. Kış aylarının vazgeçilmezi, biz ailece çok seviyoruz. Siz de mutlaka deneyin. Gerçekten çocuklarınızı siz de bayılacaksınız. Bunun için arkadaşlar burada görmüş olduğunuz dört su bardağı unum var. Bir portakalın kabuğunu rendeledim. Bir çay kaşığı, şey yarım çay kaşığı zen, e, zencefil, bir çay kaşığı da tarçınım var arkadaşlar. Portakalın bir portakalın suyu, yarım çay bardağı da portakal suyu yani. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı şeker, iki yumurta, kabartma tozu, vanilya ve en son kurabiyelerimi bulamak için de pudra şekeri arkadaşlar. Buyurun başlayalım. Öncelikle derin bir kabımıza yumurtamızı ve şekerimizi alıp bir güzel çırpalım arkadaşlar. Şekeri de ilave edelim. Bir güzel çırpalım. Sıvı yağımızı ilave edelim arkadaşlar. Portakal suyumuzu da koyalım. Evet, bir güzel köpürtüyoruz arkadaşlar bakın. Evet, şimdi unumuzu ilave edeceğiz. Evet, iyice karıştırdıktan sonra yoğurmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Portakal kabuğunu, zencefil ve tarçınımızı da ekleyip bir güzel yoğuralım hamurumuzu.
Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Çok da güzel, mutlaka deneyin. Aroması portakal gerçekten çok güzel kurabiyeye lezzet veriyor. Kabartma tozumuzu ve vanilyamızı da ekleyelim. Evet. Evet, hamurumuz hazır arkadaşlar. Şimdi bunu güzel şekillendirip yağlı tepsimize dizelim. Bu arada fırınımızı yüz doksan derecede önceden ısıtmayı unutmayalım. Evet, şimdi kurabiyelerimizi güzelce arkadaşlar şöyle yuvarlayalım. Pudra şekerine bulayıp tepsimize alalım.
Evet, kurabiyelerimizi bir güzel pudra şekerini buladık. Şimdi fırınıma veriyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika yeterli olacak. Ve kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.